Arkadaşlar ben Jojo. Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ama kutu açılımı yapmadan önce tabii ki taktik denemesi yapacağız arkadaşlar. Bakalım doğru mu, yanlış mı, şans mı, değil mi? Her zamanki gibi bir taktiğim var benim. Bu taktiği tekrardan denemek istiyorum. Jackie ile arkadaşlar. Jackie'yi alıyorsunuz, denemeye giriyorsunuz ve işte şimdi size göstereceğim taktikleri uyguluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta buraya geldik. Jackie ile şu iki tane robotu aldık mı arkadaşlar? Aldık. Sonra buradan geliyoruz. Ultimizi kullanıyoruz ve bu iki robotu da alıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoları devam gelmesi istiyorsan like atıp abone olup çana tıklamayı unutma arkadaşım. Haydi bakalım şimdi buradaki büyük robotlara, çoklu olan robotlara geliyoruz. Ultimizi tutuyoruz ve tam hepsini alacak şekilde dairemizi çiziyoruz ve ultimizle hepsini patlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları yaptıktan sonra tekrar doğduğumuz yere gelip bu esnada ultimiz açılmış oluyor ve tam doğduğumuz yere gelip ultimizi bir kere kullanıyoruz ve çıkış yapıyoruz. İşte bu kadar. Taktik bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah başarılı olabiliriz. Şimdi kutu açılımlarına geçiyoruz. Hadi bakalım büyük kutu şaşırt bizi. Devam. O 3 yazdı. 3 yazdı. Ah ah be ah be. Son anda kaçırdık. Son anda kaçırdık. Hadi bakalım. Savaş kutusu. Gel. Hadi 2 yazdı. Bu da çıkabilir. Ah be çıkmadı. Olsun. Devam ediyoruz. Bir daha büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Yine 3 yazdı ama bu sefer de bir şey vermedi. Altınımızı toplayalım. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Çok merak ediyorum. Oo 2 yazdı. Bu çok kötü. Mega kutum var. Mega kutumu bekleteceğim. Direkt savaş kutusunu açıyorum. Hadi bakalım mega kutudan ümitliyim arkadaşlar. Bu taktikte çünkü mega kutudan bir şeyler çıkabiliyor. Ama şaşırtabilir de büyük kutudan da çıkabilir. Haydi bakalım çıkmadı. Haydi savaş kutusu, bir tane de büyük kutu var. Savaş kutusunu açalım. Küçük kutumuzu. Oradan çıkmadı. Hadi bakalım büyük kutu şaşırt bizi, mega kutuya gerek kalmasın. 3 yazdı. Ah be olmadı olmadı. Neyse arkadaşlar şimdi mega kutuya geliyoruz. Ve burada da 3 defa zıplatıyoruz. 1, 2, 3, 3. Hadi zıpla artık. Basıyorum. 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. İnanamıyorum. Demek ki işe yarıyormuş ya. Çıldıracağım şu an gerçekten. İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışığımız da yandı. Kim gelecek çok merak ediyorum. Kim geliyor? Kim bu? Kim bu? Arkadaşlar Nani, Nani, Nani. Nani savaşçısı geldi. Gördüğünüz gibi Nani çıkardık arkadaşlar. Destansı karakter Nani yoktu bende. Mükemmel derecede işe yaradı mı? Yaradı arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ve şans da olabilir tabii ki ama yapacak bir şey yok. Denemekte fayda var. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Hemen Yeni karakterimiz Nani'yi alalım. Taktiğimizle çıkardığımız Nani gerçekten mükemmel arkadaşlar. Nani'yi çok seviyorum. Karakter. Sizi seviyorsanız yorumlarınıza yazın arkadaşlar ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Nani ile şimdi maç yapalım bakalım. Nani ile neler yapacağız? Çok heyecanlı gerçekten Nani ile. Bakalım onun da çok güzel atışları var. Gördüğünüz gibi böyle üçlü atıyor arkadaşlar. Mükemmel gerçekten. Hadi bakalım Nani, göster kendini. Göster kendini Nani. <laughs> Bu da uyudu ve kafiyeli oldu biraz. Haydi Dali. Dali var karşımda. Daryl mı Dali mi arkadaşlar? Tam olarak herkes farklı bir şey söylüyor. Daryl galiba bunun ismi. <laughs> Hadi bakalım Daryl veya Dali, artık neysen öl öl ve bizim takım arkadaşımız, hadi sen de bir şeyler yap. Bir şeyler yap, kaçıp durma. Hadi let's go. Bakalım. Başarabilecek miyiz? Devam ki. Devam ki. 3 tane takım kaldı. 2 tane takım kaldı. Hesaplaşmaya düştük. Hadi Nani. Nani Nani vur. Vur. Hadi. Gelsene Dali. Benim takım arkadaşımın ne işi var orada? Gel bak burada savaşıyor. Bak burada var bir tane senden. Aynısından. Oo hadi bu bombamı da attım. Ultimi de attım. Çok güzelmiş ultisi gerçekten. Aa aldık arkadaşlar yavaş. Haydi Rico mu o? Rico, evet Rico'yu da aldık mı? Mükemmel derecede Nani ile çıkardığımız karakterle takımımız birinci oldu arkadaşlar. Nani gerçekten başarılı bir robotsun sen. Tebrik ediyorum. Bütün like'lar sana gelsin. Helal be Nani. Haydi bakalım ikinci turda maçımıza girelim. Bakalım neler yapacağız. Devam ki ediyoruz. Haydi bakalım hiç vakit kaybetmeyiz. Arkadaşlar inanamıyorum gerçekten. Karakter çıkardık yine. Aa Squeak. Arkadaşım Squeak de buradaymış. Ben Squeak'i çok seviyorum. Siz de seviyorsanız like'larınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Haydi bakalım Nani göster kendini. Shelly var yukarıda. Shelly'e böyle bir ateş. Bir tane daha. Vur vur Shelly'e vur. Haydi bir daha vur. Ah evet aldık Shelly'yi. Aldık Shelly'yi mükemmel derecede. Süper. Haydi Squeak. Göster kendini. Patlat onları. Sümüklü Squeak. <laughs> Sümüklü Squeak arkadaşlar. Biliyorsunuz o Ruffs'ın burnundan çıkan bir salyadı. <laughs> Öyle demişti Brawl Stars'ta. Gerçekten. Hadi koltuğu da al. Koltuğu da al. Vur. Ah be. Koltuğu aldık. Acele ettik arkadaşlar. Koltuğu aldık ve acele ettik ama olsun. Nasıl <laughs> öldükten sonra nasıl bir harekette yaptığını da görmüş olduk. Haydi bakalım Squeak'le bir maç daha girelim. Ne yapacağız bakalım Squeak arkadaşım. Haydi let's go diyoruz. Devam ki işte başla. Aa, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gelsene yanıma. Ah gitti gitti. Haydi neyse kutulara girişelim. Yüklerimizi alalım arkadaşlar. Nani'yi çıkardık mükemmel derecede.
Güzel bir oyun sergiledik. Jessie burada. Jessie gel, Jessie'yi aldık mı? Alamadık. Aldık aldık. Ama Rosa orada, bir de Rico orada, çok karışık orası, oradan çıkmamız lazım derken orada bizi paramparça parampinçik ettiler arkadaşlar. Şu an elimiz sümüklü Squeak'te. <laughs> Squeak. Bakalım hadi patlat, sakın ölme, sakın ölme. Bak birinci olmak istiyoruz. Ölme ölme ölme. Tam ölürken ben doğdum. Çok şans eseri bir şey. Arkadaşlar haydi bakalım, en azından hesaplaşmaya kalalım. Hesaplaşmaya kalalım, ikinci olalım. Lütfen lütfen, patlattım. Bomba attım. Ah, ne oldu? Arkadaşlar bir anda bomba attım ama bombam beni yavaşlatırken onlar da bana saldırdı. Olsun, öldük <laughs> ama üçüncü olduk. Ah be Squeak, ne yaptın sen? Neden öldün orada? Orada ölmemen gerekiyordu canım arkadaşım benim. Canım arkadaşım, şu anda bekletiyorsun beni. Bekletiyorsun beni. Yapma, çıldırtma beni. Haydi bakalım. Let's go. Son maç yapalım bakalım bir tane daha. Kim gelecek şu an yanımıza? Oo, Frank. Frank'i de çok seviyorum arkadaşlar. Frank'i gerçekten çok istiyorum. Frank bende yok, Squeak vardı. Ama Frank çıksa mükemmel olmaz mı? İnşallah bir sonraki oyunda taktikle Frank'i alırız arkadaşlar. Frank de gerçekten çok güçlü bir savaşçı. Ben öyle görüyorum. Hadi bakalım siz ne diyorsanız yorumlara yazın. Şaşırtın bizi. Bakalım bakalım yorumlarda neler gelecek. Siz de karakterlerinizi yazın arkadaşlar. Hepsini okuyorum yorumların. Devam ki Frank alabiliriz. Aa, 3 kişi kaldı, ne çabuk bitti. <laughs> Frank'e baksanız bir vuruşta hepsini öldürüyor. Ulan daha savaşmadık bile. Savaşmadık. Haydi savaşa katılalım. Ay vurduk, evet güzel. Bull var orada. Colt'u aldık. Evet, Colt'u çok güzel bir şekilde aldık. Haydi Bull da var. Bull da vurduk mu? 10 numara 5 yıldız. Güzel. <laughs> Ultim de gidiyor gördüğünüz gibi. 10 numara 5 yıldız bir maç çıkardık arkadaşlar. Birinci olduk. İşte burada da sevinçli bir şekilde videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone tuşuna basmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.